Üsteğmenim, teşhisin doğruydu. Terörist grup büyük ölçüde etkisiz hale getirildi. Saldırıların elebaşı da yakalandı.
Vatan sağ olsun komutanım.
Şimdi bölgedeki Tugay'a geçiyorlar. Akşam saatlerinde sanırım burada olurlar. Beraber bir çay içeriz, tamam?
Emredersiniz komutanım.
Ayhan, o adamlar askerlerini şehit etti. Evet. Ama evlat, seni de öldürmelerine izin verme. Tamam mı?
Yüzbaşım hoş geldin.
Sağ olun komutanım.
Hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir zafer elde ettiniz.
Sağ ol komutanım.
Helikopterin birazdan burada olacağı bildirildi. İstirahat edin yüzbaşım.
Komutanım, eğer izniniz olursa arkadaşların bir selamını almak isteriz.
Çok iyi olur. Devam edin.
Sağ olun komutanım. Serdar,
Emredin komutanım.
aslanları biraz konuştur bakalım.
Emredersin komutanım. Komandolar!
Karşımda toplan, marş marş! Yüksek tutuş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et.
İyi dinle lan. Kimle uğraştığını gör.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her zaman her yerde. Her zaman her yerde. Hazır. Daima hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Olamazsın. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Komutanım.
Allah Türk komandosunu korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.